Let's go! Oh no no, oops, oops. Bak ben bir bağırırım. Dilini yutarsın. Her Türk asker doğar. Ya hak! Yes, yes, yes! Tanrı Türk'e yar olsun. <laughs> Teşekkürler, iyi günler. Günaydın. Kalktım, hazırlandım. Motor taksi çağıracağım. Burada outlet varmış. Oraya gideceğim. Ekstra bagaj aldım. Buradan böyle birkaç kıyafet götürmeyi düşünüyorum. Güzel görünüyordu internette outlet'i. Türk restoranı buldum. Ondan sonra belki motor kiralayıp, kiralayasım da yok çünkü otoyollara çıkıyor buralar. Bir tık geriliyorum. Şimdi ufaktan şey yapmaya başlıyorum burayı gezmeye. Taksiyi bekliyorum. 13'ü öğlen Chiang Mai'den, yani buradan. Bangkok'a uçacağım. Orada 8 saat falan havaalanında vaktim olacak. Onları planlıyordum. Bugün normalde check-out'um var otel. Burayı da uzatmam lazım. Para bozdurmam lazım. Alışveriş yapmam lazım. Filleri, tapınakları görmem lazım. Hi. Kask veriyor. İlk defa kask vereni gördüm. Götür beni gittiğin yere. Hadi bakalım. Şimdi burası açık bir AVM. Türkiye'de birkaç eksiğim vardı. Gelmişken buralarda uygun gözüküyordu internette. Şey düşünebilirsiniz, evet, buradan ucuz almak için valiz alıyorsun vesaire. Zaten buradan bir şeyler almak istiyordum. O yüzden benim için mantıklı oluyor. Çanta falan bakmak için. Kadın olmak. Çok sakin, hiç kimse yok. Allah Allah. Gezelim bakalım. Aldığım ayakkabıyla tanışın. Çok güzel değil mi? 1000 TL. Solvansları aldım. Smoothie'mi içiyorum. Sürekli ananaslı söylüyorum ki ödem atayım, tutmayayım neyse. Humus yemeye gidiyorum. Türk restoranları buldum. Daha hiçbir şey yemedim çünkü saat bilmiyorum kaç şu an. 3.30 falan. Türk yemeği çekti canım. Lahmacun falan ama humus çekti sonrasında da. Şimdi gideceğim ve bir humus yiyeceğim. Ben burada ne işim var ya? Bir haftam daha var. Taksi beni şurada bıraktı. Şimdi yürüyorum. Üf, bok kokuyor çok fena. Böyle yarı Türk mutfağı diyebiliriz. Bir şey ikram ettiler böyle güllü. Beğenmedim. Teşekkürler, iyi günler. Şimdi şuraya gideceğim. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Otelime yarım saatlik bir yol var. Motor mu çağırsam dedim. Yürüsem mi, biraz yürüyeyim dedim. Ara sokaklarına girdim. Çok keyifli. Ve butikler var, kafeler var, ressamlar var. Baksana. Biraz önce bir masaj salonunun önünden geçiyordum. Şey yazmışlar. Müşterilerimizi mutlu etmeyi severiz ama mutlu sonla değil. Ben taksi çağırayım en iyisi.
<laughs> Buradaki otele ben 2 günlük rezervasyon yapmıştım. Hani severim, sevmem bilmediğim için yorumları çok iyiydi. Sonra şey gördüm. Daha fazla kalacaksanız size indirim konusunda yardımcı oluyorlar. Çünkü bu web sitelerinde hani komisyon oluyor ya, onu vermek istemiyorlar. Gittim şey dedim, hani ben 5 gece 6 gün daha kalacağım. Hani indirim de yazıyor burada, ne yapabilirsiniz dedim. 550 TL günlük sınırsız muz ve kahve şeklinde okeyleştik. Yarın odamdan check out yapacağım, çıkacağım. Dedim ki yukarılarda bir oda istiyorum. O da olur dedi. 11 numara oda yarın boşalıyormuş. 11'de ben kendi odamı boşaltacağım. 11 numaralı, 11, 11. 11 numaralı odaya geçiş yapacağım. Daha keyifli olur diye düşünüyorum. Şimdi bakalım, para şeyi kapanmamıştı. Umarım kapanmak üzere falan yazıyor. Daha exchange yazıyor şurada. İyi, burada 7-Eleven da var. Şunu gördüğünüz her yer. Yani her şey, karnınızı doyurup her şey yapabilirsiniz para değiştirmek dışında. Su topluyor buralarım gördüğünüz üzere. Neyse. Belki akşam burada takılırım. Otelin girişi. Burası da benim odam. <laughs> Bakın bunlar burada. Şimdi güzel bir duş alacağım. Burası Chiang Mai'de Fuji diye bir yer. Böyle yukarıdan görüyorum. Ama en çok şeyi beğendim. Odamdan çıkınca şöyle bir terası var. Akşam burada oturup bir şeyler çalışırım. Şöyle güzel bir doğa manzarası var. Demek ki muzları falan buradan mı topluyorlar her gün? Free muz. Çok şeyim ya. Of. <laughs> Leş. See you. Let's go ride. Bak ben bir bağırırım. Dilini yutarsın. Adam diyordur neye çattık.
Okay.
Let's go.
Ready? Let's go.
Yes. <laughs> A screen for my YouTube channel.
Yeah! Woo!
Adamı da delirttim.
This is cool to see myself in video.
You're gonna be famous.
Yeah. How many viewers do you have? Millions.
No, a million, of course.
Yeah.
I have million followers.
<laughs>
Çık arkamdan. Çık. Benim adım Nergis. Soyadım Aksu. Let's go! No, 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 no. Adamı da delirttim. Okay, let's go. İlk tapınağıma geldim çok şükür. Şimdi adını bile hatırlamıyorum buranın ama arkadaşlar Google'larsınız ya. <gasps> Oh my God, what is this sound? <gasps> My child. <laughs> Ding, ding, ding.
Yeah.
<gasps> Buddha. Looks great. Oh.
These are Nagas.
Mm.
You know what are Nagas?
No. Protectors.
Uh-huh.
Snakes.
They're snakes, yes.
Ah.
2,500 years ago.
Oh.
This is from 16th century, but it was modeled on that Mahabodhi temple in India, which is a very famous temple.
Oh. Oh. Yeah, I heard that.
Yeah.
Ah.
This is the modern one.
Older is better.
Yeah.
Looks like, yeah. Can we walk in?
Yes, we can go in. We have to take our shoes off, like in mosque.
Oh, all right. My new shoes.
Yeah. <laughs>
<laughs> Çalmasalar bari. Kendinize iyi bakın. This is perfect. Kesin olmamakla birlikte her gün için ayrı bir dua ve yerlerine dua ediyorsun ve içine para atıyorsun. Ya her gün için yapıyorsun bunu ya geldiğin gün için, ondan emin değilim. Küçük çocuk gibi her şeyi biliyorum. Ayakkabılarımızı da açtım. Hello, don't bite me. Alright, see you next time. <laughs> It's like Sphinx. Hello, baby.
Cobra protecting Buddha.
Nasıl kovuldum anlat bakalım. Ha. And also spiritual things. In shamanism, we call that arch animal.
Oh.
Yeah, snake, wolf, bear.
Oh.
Yeah, we have also.
Ark animal.
Yeah, uh-huh. Protect animal.
Like a spirit animal.
Yeah, spiritual.
Yeah?
And also spiritual guides for us.
Spiritual guide, yeah.
Yeah.
Do you have an animal?
Yeah, wolf.
Oh, nice.
Ow!
Yeah, wolves.
Oo.
And that's a bodhi tree. Type of tree that Buddha became enlightened under. Now in all monasteries, temples, they have the same tree. It is like that.
Ne garip bilgiler. Bunları nereden öğrendin değil mi ya?
Oops, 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 are you okay?
Oh, yeah.
What? Oh.
Oh, sorry.
No, no, no.
Oh.
Where is... Oh, no, no, oops, oops, oops.
Oh, yeah.
Hold on. Ah, that's it. Okay, that's now. Okay.
You got that on video?
<laughs> Yeah.
That was embarrassing.
No, no. Neden böyle çekiyor ki anlamadım. Dur değiştireyim. What are you doing, Damon? <laughs> What is this place name?
Okay, so this is <laughs>
Huh. This is
really good for Wat Lok Moli.
Wat Lok Mali.
Yes, this is a very famous temple in one.
Ha. Dur göstereyim tersten. Yes. Too hot. Aa. Burası da bayağı ünlü bir yermiş. Adını söyleyemiyorum. Bir önceki sahnelerde vardı. Chiang Mai yazın Google'da zaten çıkıyor.
How beautiful.
Yeah. It's me. <laughs> Stay away from me. Just stay away from me. Oh, it's so beautiful. Minicik. Minik temple.
Those are for the spirits.
Oh.
They evict, when they build a structure, the spirits that live on this land have to go somewhere else, so they make this little house for them.
Really?
Yeah.
Oh. Ah. Body.
Bodhi leaf.
Leaf. Okay. Body leaf. <gasps> Benim ağacım gold. Şimdi burada bir tane tapınakta şöyle bir wish şeyi var. Dilek tutuyorsun ama aşk için ayrı, sağlık için ayrı, başarı için ayrı 4-5 tane şey var böyle çapıt, kurdele. Aşk için aldım. Damon'a da aşk için dedi. Şimdi herkes kendi ismini yazıp asıyor. Öyle dua dua yazmıyorsun.
I know.
İsmini yazıp asıyorsun. Damon şimdi kendi ismini yazacak. Ben kendi ismimi yazacağım. Ve oraya asacağız. Bu kadar. <laughs> Herkesin kalem tutuşu ne kadar farklı.
Yeah. <laughs>
Cennet Mahallesi Aliş versiyonuma hoş geldiniz. Thank you.
Good.
Damon de ben de tüm tuşlara basıyoruz.
Ah.
Great!
<laughs> See?
Yay! Claps, claps, claps.
They like throw them down?
Massage?
No, I think it's for Oracle.
Massage from Oracle?
You know Oracle?
No. Tarot card. Yeah. Information about the future.
Yes.
Aa.
This one too, they do.
Bu böyle atıyor musun fal gibi? Hatırlıyorum ben bunu. Şak. What does that mean? What are you doing?
I don't know.
Choose one.
Choose one. I don't know what this means. They have numbers.
Ah.
Of course we can understand that, yeah. We need someone to do that.
Read. Okay. Yeah, we need someone to explain to like a Thai person to speak.
Yeah. Neyse, dileğimizde bulunduk.
Oh, that's cool.
Şamanizmle ilgili olduğunda anlattım bunu bu arada. Hadi bakalım tekrar giyinelim. Let's scream.
Oh yeah. Ah!
Sahneye atlamam yok mu? Konya yöresi sahneye çıkıp twerk atmama. Sana kim hayır diyebilir ki? Yeah, my lady boy. Ah canım benim ya. Şimdi göreceksin her Türk asker doğar. Birazdan şov yapacağım iş. Loser, loser.
Don't put this in your video.
<laughs> Loser, loser.
See you later. <laughs>
Shoot the boy. <laughs> Her Türk asker doğar. Altaylardan. Oo. Doğmuyormuş. Tanrı Türk'e yar olsun. Ah, okay. I understand now. Alright, alright. Ya hak. Oh.
Oh, was that you?
Yeah, it was me.
Yeah.
Yes.
Oh!
Her Türk asker doğar demiştim. Ha ha ha. Equal. <laughs> Thank you. Türk kızları her zaman kazanır. Thank you.